Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara Sunucusu'nun yetmişinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Yine Şebnemci abimizin yanındayız. Bayağı bir toplu şebnem yapacağız şimdi. Bu beyaz şebnemler gerçekten çok pahalı. Kendim yapmak istiyorum o yüzden. Ekstraları da satarım. Ki şu anda çiçekler de gerçekten çok ucuz. Yani bütün çiçekler normal piyasanın birkaç em altında şu anda. Ben de toplu çektim ki hala bayağı var. Bunların piyasası yükselir yine yarın sabaha falan. Bakalım şöyle şebnemleri yapalım. iki yüz iki yüz çevireceğim. Bir şöyle iki yüz savunma beş dakika veya on dakika falan yakalarsak çok güzel para yaparız gerçekten. Sonuncuyu da yüzlük yapabiliyoruz. Bakalım şimdi neler gelmiş. İlk şu yüzükten başlıyorum. yüz savunma iki dakika çöp. Diğerine bakalım. yüz savunma iki dakika yine çöp. yüz savunma üç dakika. Bu da kötü. Bu neymiş? yetmiş savunma üç dakika çöp. yüz savunma beş dakika satılır. yetmiş savunma beş dakika gerçekten çok kötü gidiyor. Kardeşim şöyle güzel bir şey ver ya. yüz savunma beş dakika ve sonuncudan yüz savunma üç dakika. Herhalde hayatımın en kötü şebnem yapımı olabilir. Ama buna rağmen burası çok rahat bir şekilde iki yüz elli M'i çıkarır. Ya şurada bile zararda değiliz. Gerçekten şu şebneme bayılıyorum işte. Şu senaryoda bile zararda değiliz abi. Çiçekler ucuzlamışken bir turda bir mavi şebnem yapayım diyorum. Dur yanlışlıkla kapattık. Beyaz şebnemden yüzümüz gülmedi. Belki maviden gülür. Gülür ama güler değil. Şöyle yine iki yüzü iki yüzü çevireceğim bakalım. Bu hesapta mavi şebnem var mıydı? Yok. Üstüne binmeyecek. Hadi bakalım inşallah buradan bir yüz yirmi S T R'li bir şey yakalamışızdır. Şöyle ilkine bakıyorum, yetmiş S T R çöp abi. İkinci doksan S T R üç dakika. Tamam, doksana dokuz, doksanla satılır. Bir tur daha bakalım, yetmiş S T R beş dakika kötü. elli S T R on dakika çöp. yetmiş üç kötü, yetmiş beş. Hadi şöyle bir şey ver ya, güzel bir şey ver. doksan S T R üç dakika fena değil. Hadi bir yüz yirmi. Geliyor mu be? elli S T R iki dakika al işte. Bu hesapta bugün şebnem şansı falan yok abi. Abi şimdi şöyle bir tane zırh alacağız. on rüzgar, on beş büyü, altı yedisine de on beş büyü var. Ya bunu açıkçası direkt kendim kullanmak için alabilirim, bilmiyorum, denemesini falan yapacağız. Ama bunu asıl alma bir yerde de amacım şu. Hani ucuz abi. Dümdüz artı sekiz zırhın değişmelikleri falan zaten yirmi beş won. E bunu altı yedi denk gelmiş. altı yedide on beş büyüsü var. Hani bunu her türlü daha da fazlaya satarız. Şöyle yirmi beş won'a bunu alıyorum. Arkadaşla biraz konuştum. Pazarlık mazarlık yapmadı. Dedi zaten dedi ucuz dedi. Haklıydı da. Bunu bir deneyeceğiz. Hani belki kendimiz de kullanabiliriz. Bizim zırhımızda şöyle bir şeydi. Hani on beş rüzgar, on H P absorbe, elli S T R. Hani H P absorbemiz azalacak. H P absorbe en azından bir tık daha fazla olsaydı yine derdim ki dayanırız mayanırız, hani yakındaki slotu H P absorbe ile tamamlarız diyecektim ama onu da tam yapamıyoruz. Bileziğimde de beş H P absorbe var. Benim zırh kostümünde de beş H P absorbe var. Bunlar da tam oran değil. Simyada da benim yeşimde de çift H P H P yenileme var. İşin kötü tarafı burada. Bilmiyorum, belki bu yeşimi de değiştirebilirim. Bakacağız duruma göre işte, dediğim gibi bunun denemesini de yaparız. Abi bir tane bilezik buldum. Tam istediğim bilezik ve çok ucuz. on beş rüzgar, on büyü, on H P absorbe, beş yüz H P. Bunu yedi won'a alıyorum. İnşallah kurmuştur. Tamamdır, kurmuş. Ya şu bileziği on beş yirmi won'a kursa da alırdım. Gerçekten alırdım çünkü yok yok piyasada yok ya. Nereden baksanız bir üç haftadır falan bakıyorum. Buna benzer bir şey göremedim. Tek gördüm işte şuydu, elimdekiydi, bendeki bilezikti. O da on beş rüzgar, on büyü, beş H P absorbe. Bu da çok güzel bilezik. Hani aldığımız bilezik artıydı ama zaten kritiğimiz fulleniyor. O yüzden bir sıkıntı olmaz. yüz beş kritik oluyor. Buradan iki kritik gitse de sıkıntı olmuyor. Çok güzel abi ya, şu anda iyi aldık. Ya bunu satarım yine. Bunu kullanırım. Buradan da H P absorbe açığımızı kapatırız abi. Gayet güzel. Elimde yedi tane antika yeşim var. Bunları bir üst atacağız bakalım. Buradan bir mitsi çıkarmak istiyorum. İnşallah çıkarabiliriz. Şöyle ilkini atarak başlayalım. Bir tane efsanevi aldık. Güzel. Bir tur daha atalım. Yaktık. Hadi bir efsanevi daha ver şuradan. Çok güzel. Bir tane daha ver. Mitsi biraz daha içimiz rahat olsun. Vermedi. O zaman bunları atacağız. Bak buradan bir tane Mitsi istiyorum ya. Mitsi gelirse direkt kârdayız. Gelmezse zarardayız. Hadi oğlum. Hop, çok güzel. Mitsi geldi. En kötü ihtimalle iki buçuk üç won falan bir kârımız var. Şöyle bir Efsun'da bakalım. Efsun da çok önemli tabii. Ne geldi? Düz gelmiş maalesef. Bir şey getiremedik ama her türlü kar abi. Abi hesabımızın yeni kombinini bir deneyelim. Şöyle arkadaş sağ olsun çatlağa attı bizi. Bak normalde bastığım her şeyi basacağım. Enerjisidir, markasıdır, kritik, delici falan filan her şeyi bastım. Yani doksanlık basıyorum saldırıyı. Eksik bir şeyimiz yok sanırsam. Şöyle bir hesabı deneyebiliriz. Bakalım inşallah dayanır. Büyümüz falan çok yükseldi ama biraz da bir şeyler değişti. Bu arada hasar bir tık düşmüş sanki ya. Hasar otuz dörtlere düşmüş. Neyden düştü bu kadar? O elli S T R'den düştü sanırsam. Daha yok ya, bu kadar düşmemesi lazım. Yani otuz beş vuruyorduk, otuz dört düşmüş. Aman aman bir şey de oynamış. Hatta otuz dört buçuk. otuz beşi zaten dibindendi. Full her şeyi basarsak otuz sekize kadar gidiyor. Yani yüz yirmi S T R metre basarsak otuz sekize kadar gidiyordu ama genel olarak otuz beş vuruyorduk. Bak ama hasar yemiyoruz bu arada adam akıllı. Onu söyleyeyim. Çok net dayanıyor. Şu an sadece saldırı markası basılı hesapta. Baya rahat dayanıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bakın envanteri de kontrol edebilirsiniz. Pot falan yok. Güneş üstümüz hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey basmıyorum şu anda. Gayet iyi kesiyor abi hesap. Sadece H P absorbeli canını dolduruyor. Bence bayağı iyi olmuş ya. Bundan sonra artık savunma markası falan basmayız. Sadece saldırıyla yolumuza devam ederiz. Gayet güzel. Şuradan son görev metnini de keseyim bari. Son bir tane kalmış. Onu da şurada keseyim. Ve şimdi kendimi de şurada bir öldürteyim. Çıkalım abi buradan. Gayet güzel bence hesap şu anki durumu. Beğendim ben. Şu metin ateşini de bir yapalım bakalım. Belki olmaz da ilerleyebiliriz. E, hiç sanmıyorum. Ama ikiye geldik. ikide patlayacağız ya. Kesin patlayacağız bak görürsün. Aha üçe geldik. Ama üçte banka patlarız ya. üçten sonrası hayatta gitmez. En fazla göreceğimiz zaten dokuz kuyruktur. Ha dört. Dur dur şu kolyeyi molyeyi takayım. Ama en fazlamız dörttür ya. dörtten sonrası var ya hayatta gitmez. İmkansız abi.
Maksimum göreceğimiz budur yani. Bu cadıdan sonrasını hayatta göremeyiz zaten. Aha gördük. De bu generalde hiçbir şey atmıyor ya. Gener- generalden sonrasını görelim bari hani. Buraya kadar geldik. Ama biz generalden sonrasını da göremeyiz. En fazlamız generaldir zaten. Şarda pot yok yalnız. Öyle bir sıkıntımız var. Son iki tane potumuz vardı. Onları da kullandım. Dur dur, üstümde hiç var mı ya? Aa şunlar var, dur. İlk defa gümüş okeyden çıkan potlar işe yarayacak. Aha gördük. Valla Nemere'yi görüyoruz abi. Valla Nemere'ye çıkacağız. Hop Nemere. Nemere'yi zaten rahat kesiyoruz herhalde. Bir kere kesmiştim yani, bayağı rahattı. Ama biraz bir hasar vuruyor. Buz direncimiz falan yok. Buzlu tılsımı falan olmadığı için biraz vuruyor doğal olarak. Nemere'den sonra artık ejder gelse de hiçbir şey fark etmez. Çünkü kesemiyorum yani, yapacak bir şeyim yok. Bu arada o şehirde hani Nemere'ye kadar falan gitmiyor bitmiyor diyen arkadaşlar da canlı canlı görmüş oldu. Gidiyor. Aha ölüyoruz. Dur kardeşim yavaş. Üzerimde yaşam falan da yok. Ölebiliriz diyecekken öldük. Abi üstümüzde pot kalmadı ve canına bakın Nemere'nin. Hadi bakayım kesebilecek miyiz? <laughs> Kesemedik. Neyse kestik şöyle Nemere'yi. Bu arada bir metin daha attı. Ama maalesef benim kumarım burada biter kardeşim. Ben o ejderi kesemiyorum. Kaç sandık aldık lan? Eldiven aldık yanlışlıkla. iki, üç, dört, beş, altı, B K da atmış. yedi, sekiz, dokuz, on sandık gayet güzel. O B K'yı merak ettim. B K neymiş? üç yönlü kesme. Yandı. Aa burada bir tane daha sandık var. on bir sandık var. Ne oluyor lan? Kaç sandık aldık? Bir dakika. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sandık almış. Tamam. Birini alamadık herhalde aradan. Neyse bunu da keselim. Artık kesebilen arkadaş gelir. Burada keser bunu. Artık kesebilecek arkadaşı Ejder'le mutluluklar diliyorum. Hesabımızda yüzük bitmiş. Benim de bir yüzük çıkarmam lazım. Şöyle elli altı tane gümüş, iki tane altın okeyim var. Bunları açacağız bakalım. Bunların bir ortalama olarak yarısı benim kendi kastığım okeyler. Bu arada bu hesapta benim Yasin G G'nin yan karakteri. Yani envanteri biraz daha boş diye buna geçtim. Bir de benim Yasin G G'ye yüzük çıkmıyor. Bakalım inşallah bunu çıkarabiliriz. Şöyle hemen açmaya başlayalım. Bak Kora'da her türlü okeyiz. Ben bu hesabı niye simyacının yanına getireyim ki? Simyaları bunu açmışım. Bu arada üç tane soylu atmış. E, iyi. Ama yüzük istiyorum. Bir tane değerli. Tamam değerli de okey. Hop yüzüğümüzü de aldık. Güzel. Şunları da açalım. iki değerli oldu bu arada. dört tane soylumuz var. Aslında çok da güzel atmadı koru. beş tane soylu, iki tane değerli var ama yüzüğü çıkardık. Her türlü okeyim ben. Şu altınları açalım. Bundan bir destan skor almayalım mı be? Hop tekini açıyorum. yedi yüz K. Diğerini açtım. Okey kart setimi. Bundan bu arada destansı atmıyor ya. Rahat bir kırk tane açmışımdır şu zamana kadar. Bir kere bile alamadık. Neyse şu korları hemen açmaya geçelim. Hep antika yakut istiyoruz. Hiç çıkmıyor. Bu sefer elmas istiyorum ya. Antika elmas ver bana. Belki bu sefer de yakut verir. Yontulmuş elmas, yontulmuş grena, ender safir, ender onyx. İşlenmemiş elmaslar. Elmas istedik, elmas verdi harbiden. Değerliden Ender Yakut, Ender Onyx. Hadi bakalım. Yakut verdi. Elmastan bir şey çıkaramıyoruz. Bunun altyapısı yoktu zaten. Yakut'tan iki tane enderimiz var. Onun dışında bir de Onyx deneyebiliyoruz. Şöyle abi ilk Onyx'i atıyorum o zaman. Onyx'in ilkini yaktık. Bir tur daha attım. Bu da yandı. O zaman Yakut'u geçirir misin? Geçirmedi. Allah'ım geçmiyor ya. Geçmiyor. Yakut çıkaramıyoruz ya. Yine simyacının yanındayız. Bir yeşim basmıştık. Bunun yanına bir tane daha eş aldım. Buradan bir parlak verir misin be simyacı? Hadi oğlum be.
Hop. Çok güzel bir de parlak geldi. beş won daha temizinden kar. Efsunumuz var mıdır? Şöyle bakıyorum. Yok abi, bir kere de efsun olsun be. Ama olsun, beş won daha buradan temiz kar geldi abi. Abi ay ışıkları şu anda gerçekten çok ucuz. Hani iki yüz üstünü iki won otuz M'den falan aldım. Bunların fiyatı yükselmeden biraz açalım. Hem stoğumuz falan kalsın hem de ejderha parşömeni lazım bana. Onun için şimdi burada bir altı yüz tane açacağım. Elimdekilere siz bakın. Hani bizim için önemli olan kısım burada ejderha parşömeni ile büyülü bakır. Bakalım ne kadar çıkaracağız. Hadi ben bunları hemen açıp geleyim. Açtım hepsini. Toplam kırk dokuz tane parşömenimiz oldu. kırk iki tane büyülü bakır oldu. Biraz da kritik delici yaşam başam çıktı. Yani ortalama olarak otuz beşer tane neredeyse büyülü bakırla parşömen çıkardık. Bence güzel çıktı ya. Bu kadar ay ışığı açtık. Zaten niye açtık belli. Artı basacağız. Şöyle ateş ayakkabımız vardı en son artı altı. Bunu artı sekize kadar götürmeye çalışacağız. Bakalım inşallah bu bölümde yapabileceğiz. Geçen bayağı zorlamıştı. Şöyle ilk birkaç artıyı sizle beraber basalım. Bir tur bir artı yedi deneyelim. Artı yedi olursa demirci alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Şöyle artı yedi olur musun? Oldu. <laughs> Bu kadar kolay olmuyordu ya bu. Ben bir demirci alıp geleyim o zaman. Aldım geldim şöyle demirci. İnşallah artı sekiz göreceğiz abi bunu. Şimdi geçirirse var ya mükemmel olur gerçekten. Hadi oğlum şöyle yapıştırıyorum. Al işte. Tekrardan bari artı yedi olur musun? Yok. Tekrardan artı yedi de olmadı. Artı altıya da parşömen atacağım bu arada. Artı beşe kutsama kağıdı. Ha, düştükçe düşüyor. Ben bununla uğraşayım. Tekrardan artı yedi olduğunda açarım. Tekrardan artı yedi yaptım. Bayağı bir uğraştırdı. Giden parşömenden de anlarsınız zaten. Şöyle abi bir tane daha demircim var. Bakalım inşallah bu sefer artı sekiz olur. Hadi oğlum kırma bizi. Şöyle direkt atıyorum. Bu kadar. Bu kadar. Artı sekiz abi. Hayırlı uğurlu olsun sonunda. Ya giden parşömenden biraz artı yedi uğraştırdı. Hep artı yedi de uğraştırdı. Hani hep şey gitti böyle. Artı altı, artı yedi, artı altı, artı yedi falan denedim. Güzeldi ya, bence iyi oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Buradan da ekstra olarak iki canavar daha aldık. Şimdi abi şöyle çok uyguna bir kuşak buldum. yüz otuz sekiz S T R, sekiz ortalama, bir de çevikliği var. Normalde ben kuşağı böyle artı bir buzlu falan bir şey alacaktım. Sonra dedim ki buzu nereme sokacağım, ne yapacağım abi ben buzu dedim. Buzluk herhangi bir olayımız yok bizim. Hidra falan dönmüyorum. Yani satarken belki bir tık daha rahat olur ama size şöyle buna benzer kuşakları göstereyim. Hani artı sekiz Zodiac'a emdirilmiş buna. Artı sekiz Zodiac'ların emdirilmiş fiyatları şu anda şöyle bak kırk beş won'dan başlıyor. Bu da yirmi iki emiş. Ayrıca bunda zehirleme var. Zehirleme de benim işime gelmez ki on won'da daha pahalı. Daha kötü bir kuşak yani bizimkine göre. Bak şurada da bir tane var. yüz otuz sekiz S T R sekiz ortalama veriyor yine. kırk sekiz won. Yani bu gerçekten çok uygun. Şu anki piyasaya göre aldanmıyorum tabii. Normalde ben bakıyorum bunlara. Normalde de fiyatları hani kırk beş elli won'dan başlıyor. Bu kuşağı o yüzden abi otuz beş won'a alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bize ekstra olarak üç ortalama otuz ikide S T R verecek ama aslında otuz iki S T R değil o. altmış dört S T R. Çünkü bu kuşaktaki S T R iki katı veriyor. Hatta şöyle takalım. Artacak S T R'ye bakın. Bak gördünüz mü? bin yedi yüz yirmi dokuzdu. bin sekiz yüz on üç oldu. E bu altmış dörtten de fazla etkili.
Nasıl lan? Ne kadar S T R farkı var? Ay matematiğime tüküreyim ben, değil mi? <laughs> Ben biraz önce şeylere bakıyordum. yüz yirmi beş S T R'lerle karşılaştırıyordum. Kafa oraya gitti. Ona göre hesaplamışım bunu da. kırk iki S T R arttırıyor. Yani toplamda seksen dört S T R artı geldi buradan. üç de ortalama geldi. Hasarımızı gerçekten çok güzel arttıracak. Bu kuşağı da satarız abi. Bunu altı yedi sekiz won'dan falan yapıştırırız. Bu kuşak da bize otuz won'a gelmiş olur. Bence çok güzel aldık kuşağı abi. Hayırlı uğurlu olsun. Abi aldığımız bu iki kuşağın da karşılaştırmasını bir yapalım hemen kısaca. Çok fazla hasar falan deniyoruz son videolarda ama yani hesabı geliştiriyorum hiç durmadan. E yani hesabı da bu kadar seksen beş S T R üç ortalama iki de canavar gelmişken hasarı bir denemek lazım. Hiç öyle marka falan basmayacağım. Bir tek şu mavi şebnemi basacağım. Bir de kırmızı şebnemi basacağım. Şöyle bir itemlerimizi de takalım, diğer metin itemlerimizi falan. İlk şöyle bir deneyeyim. yirmi dokuz K gördük. Tabi enerji falan da hiçbir şey basılı değil. yirmi dokuz normal yirmi dokuz ya. En fazla yirmi dokuzu görüyor. yirmi dokuz sıfır. Şöyle yeni aldığımız kuşağı bir de takalım. Bir de böyle deneyelim hasarı. yirmi dokuz yedi yüzü gördük. otuzları gördük. otuz buçuğu falan gördük. Ya bir buçuk K direkt hasarımızı arttırdı. Gerçekten çok iyi hasar bu arada. bir buçuk K çok temizinden arttırdı abi. İyi ki almışız ya. Ha B K attı. B K'da ne B K'ymış? Ejderha yardımı. İyi, şamanımızı okuruz. Vallahi çok iyi oldu ya bu kuşak. Yine simyacının yanındayız. Abi elimde şöyle beş tane metis safir var. Bunları üste atacağız. Burada eğer ki ikide iki parlak alırsam tertemize denemeyeceğim. Ama eğer ki bir tanesini yakıp iki tane parlak alırsak tertemize deneyeceğim. Bakalım inşallah ikide iki direkt başta geçiririz de hiç beni tertemize uğraştırmaz. Şöyle ilkini atıyorum. Bir parlak aldık. Şöyle bir tur daha bunu atacağım ya. Hop. Tamamdır. ikide iki parlak aldık. Tertemize denemiyorum. Çünkü şu anda garanti karımız var. En kötü buradan bir yedi sekiz on falan bir karımız var. Uğraşmayacağım. Şöyle efsunlarına bakalım. İlki düz gelmiş. İkincisi savaşçı şaman Lycan mı? Şaman değil ninja olsa var ya. Üf çok güzel olurdu da. Bu şekilde para eder mi bilmiyorum. Şaman savunma olsa da para ederdi. Ama böyle etmez gibi. Neyse her türlü güzel karımız var ya. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.